Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'ta görevler yapacağız ama buradaki görevleri değil. Görevleri birazdan size söyle, şöyle söyleyeceğim. Şimdiki e, şimdi ücretsiz şeyler alalım. yüz yengeç parası veriyor yine. E, şuradan beşinci gün. beşinci günün rozetini aldık. Şimdi bir de on beş altın veriyor arkadaşlar. Şimdi yengeç restoranda yeni şeyler gelmiş, çok güzel. Bunu, bunları sizinle açalım. Mega fırsat diyor. Tekrar on şey verdi. Herhalde yine öyle olacak. Bağlantı kesildi diyor arkadaşlar. Ne oldu? Heh, şimdi açıldı. Şimdi mega fırsat diyelim. Yeni teklif. Şimdi ücretsiz. Yine ücretsiz. Güç, güç yemeği veriyor. Bu ne arkadaşlar? Bağlantı kesildi falan bir şeyler diyor. Heh. Şu güç yemeğini de alalım. Tamam. Şimdi burada paramız yeten bir şey var mı? Mesela şunları alabilirim. Ama ben bunları bir sonraki videomuzda alalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yeni etkinlikleri de alalım. Böyle bir şey gelmiş. Şimdi biz ne yapacaktık? Ha, görevleri yapacaktık. Birinci görev. Colt ile tek hesaplaşmada iki kişi alamazsam P E S, P E S kadromu sileceğim. O, e, si, o e, sizinle birlikte P E S kadromu sileceğim. Ama bence alırım diye düşünüyorum. Benim koltuğum nerede? Koltuğum burada. dokuz seviye. Şimdi neydi? Tek hesaplaşmada. Tek hesaplaşmaya girdik. Oyuna girelim. Bence iki kişi al- alırım diye düşünüyorum. Bir de ha, e, her, her şeyde iki hakkım olacak arkadaşlar. Mesela birisini yapamazsam ikinci hakkımda şey yapacağım. İki kişi öldüreceğiz. Şimdi oyuna girelim. Şu iki e, gücü şeyi alalım. sekiz bit var. Öldük arkadaşlar. Bir dakika. Çünkü düzgün bir yerde doğmadım. Hemen kaçmam lazımdı benim. Beni daha düzgün bir, bir yerde şey yapsaydı. İkinci hakkım arkadaşlar. İkinci hakkımda ya yapamazsam P E S kadromu sileceğim. Ama inşallah yaparım. Hı. Şimdi biraz düzgün bir yerde doğurdu gibi. Yine al alırım inşallah. Aldık. Aldım. Şimdi bir kişi daha şey yapmam lazım.
Şurada birisi var gibi. Yok, kaçmış. Dört kişi kaldı. Heh. Şu Barley'i bence alırım. Evet, ilk görev görevi tamamladım, öldüm arkadaşlar. Ama iki, iki kişiyi öldürdüğüm için görev tamamlandı. Bu görevi tamamladık. Şimdi ikinci görevi okuyorum. Bull ile tek hesaplaşmada yedi kişi alamazsam ee, işte cezası şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, cezası neydi? Şu hmm, bir dakika ya. Ha. Şunu alacağım arkadaşlar. Şu bin, e, bin dört yüzü alacağım. O bir sonraki vi-, vi-, videomuzda da sizle şu dört yüz doksan beş liralık şey, şey alacağım. Şimdi kaç bu ile tek hesaplaşmada yedi kişi alacağım. Bence alamam. Double'ı seçelim. Bence alamam. Lan bir dakika. Eyvah. Almamam yani o bu, bu görevi yap, yapmam çok zor bir ihtimal. Ama inşallah yaparım. Çünkü o e, paralarımı ona harcamak istemiyorum arkadaşlar. O sadece dört yüz doksan beş liralık olanı istiyorum. Edgar'ı alırım bence. Tamam. Kaçıyor. Kaçsam belki, e, kaçmasa belki o yüzde seksen beş ihtimalle alabilirim diye düşünüyorum. Burada Frank var. Frank beni zorlar. Al alamam Frank'i. sekiz kişi alacaktık herhalde. yedi kişi kaldı. Şimdi bunların hepsini ben öldürmem lazım ama tabii ki öldüremem. Tamam, bir kişiyi öldürdüm. Bir oldu. Şimdi beş oldu. Öldüremem. Ama bilmiyorum. Şimdi beş kişi oldu. Ben bir kişiyi öldürdüm. Evet. Görevi yapamadık. Tamam arkadaşlar. Şimdi onları sizinle alacağız maç bittikten sonra. Şimdi. Tamam, öldük.
Şimdi sizinle şunu alalım. Tamam. Hamburger vardı, yengeç burger diye. Ender. Zaten efsane olsa şaşırdım. Şimdi ikinci görevi oku okuyorum. Max ile savaş topunda bir gol e, alamaz, yani atamazsam bunun kupasını düşüreceğim arkadaşlar. Şimdi savaş topuna girelim. Burada. Buradan Max'i seçelim. Tamam, bir dakika ben bir şeye bakacağım. Şuna, şuna. Tamam, Max'le oyuna girelim, inşallah atarım. Yoksa bunun kupasını düşüreceğiz arkadaşlar. Savaş topuna girdik. Tek altın benim şu an. Şimdi oyun başladı. Topu aldım. Öldüm ya. Tam atacakken öldüm arkadaşlar. Şu Frank çok güçlü. Şimdi bir emoji de yapalım. Tamam. Bunun kupasını düşürmek istemiyormuş. Zaten kupası düşük arkadaşlar bunun. Burada öldük. Bir dakika kaldı. Bir dakika otuz dokuz saniye. Ultiye. Bana ver. O golü ben atmam lazımdı arkadaşlar. Şimdi ikinci golü ben atmam lazım. İnşallah atarım. O karşı takımın en iyi oynayanı Frank. Başka diğerleri zaten oyn oynayamıyorlar. Bunun kupasını bir sonraki videomuzda düşüreceğim arkadaşlar. Çünkü düşürmek biraz uzun sürer. Bir, bir, bir oldu.
Zaten görevi yapamadım belli. Bunun kupasını bir sonraki video, video, videomda düşüreceğim arkadaşlar. Tamam. iki bir kazandılar. Biz de bir tane görev yaptık şuradaki. yüz maya yüz kredi veriyor. Şimdi bir sonraki görev Edgar ile elmas kapmacada beş kişi alamazsam kostüm alacağım. Şimdi Edgar'ı alalım. Edgar'ı burada dokuz seviye. Şimdi elmas kapmacayı şey yapalım. Burada. Tamam. beş kişi inşallah alabilirim arkadaşlar. Şimdi oyuna başladım. Ama Edgar çok şeyden vuramadığı için. Ha, bir kişi aldık. İki. İki oldu. İki oldu. Üç. Üç. Üç oldu. İki kişi daha kaldı. Üç kişiyi öldürdüm. Bir kişi daha öldüreceğim. Biz öldük. Kaçıyor Edgar. İki kişi aldım. İki kişiyi de alamıyorum. Üç kişiyi aldım. Hı, dört. Bir kişi kaldı. Bir kişiyi almam lazım. Yenmek ist- istemiyorum. Sadece bir kişiyi almak istiyorum. Tamam. Tam dört saniye kala yaptım arkadaşlar. Kostüm almayacağız. Tam bir kişi, e, pardon dört saniye kala. Şimdi e, diğer görev Dynamike ile tek hesaplaşmada dört tane ulti dolduramazsam e, kulüpten ayrılacağım. Kulüpten şimdi ayrılıyorum çünkü kulüpten çok bir şey yapmıyorum. Hiç yapmama bile, bile, bile gerek yok. Önemsiz bir şey. Şimdi diğer şeye geçelim. El Primo ile tek hesaplaşmada birinci olamazsam e, şey yapacağım. Bu sefer de Şuradan bin dört yüz yetmiş liralık şey alacağım arkadaşlar. İnşallah birinci olabilirim. El Primo'm nerede benim? El Primo burada. üç. Tek hesaplaşma seçelim. Tek, tek hesaplaşma. Tamam. İnşallah olurum. Çünkü bütün o paramı şeye harcayamam. O kutulara falan. Tamam. Stüdyoyu öldürdük. El Primo'yla da uzun zamandır oynamıyorum. Şimdi Jacky burada. Jacky'yi öldürmem lazım. yedi kişi kalmış. Tamam. üç kişi kaldı. Şunları da alalım. Zehre girmeden. İşte ölmeden zehirle. Tamam, dokuz tane enerjim oldu. Bence birinci olurum. Rosa'nın da hiçbir şey yok. Rosa'yı da alırım. Rahatça hesaplaşma. Nerede kalan kişi direkt üstüne atlayacağım. on bir enerjim oldu. Bir vuruşumda alırım canı azsa. Frank ya da El, o da El, El Primo değilse. Bir yerde saklanıyor ama nerede? Hı, Rico. Öldük. Birinci olduk. Paramı harcamayacağım. Şimdi diğer e, son görevi okuyorum. Jesse ile e, Nakabat'ta üç üç kişi öldüremezsem. Öldüremezsem şey yapacağım. O altından elmas olmaya çalışacağım. Yani o olmayacağım, çalışacağım. İnşallah olurum arkadaşlar. Şimdi Jessie'yi seçelim. Jessie nerede? Şu karakterleri bir bulamıyorum. Jessie, Jessie, Jessie burada. Seç. Bir seviye Jessie hangi? Nakavat. Nakavat'ı seçelim. Burada tamam. İnşallah yaparım.
Jessie'nin bu kostümü değişikmiş arkadaşlar. Bir. Öldük ya. Tamam, bu şeyi kazandık herhalde. Evet. Turu kazandık. Buradalar. Öldük. Kazandık ama görevi yapamadık arkadaşlar. Şimdi o yüzden bir sonraki videomuzda, e, videomda elmas olmaya çalışacağım. Yani yapacağım demiyorum arkadaşlar, çalışacağım. Şimdi videomuzun son, sonuna geldik. Bütün görevleri yaptık arka, arka, arkadaşlar. İnşallah eğlenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.